Evet, Stockholm Arlanda Havalimanı'na varmış bulunmaktayız. Yani şu pasaport kontrolde bir saate yakın bekledim. Bir saati geçmiş bile olabilir. Oradaki görevli gerçekten hani bütün sülalemi sordu. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, kimde kalacaksın, arkadaşını... Dedim arkadaşımda kalacağım dedim. Arkadaşını nereden tanıyorsun? Dedim daha tanışmadık. <laughs> Ben de orada biraz tabii yalan söylüyor durumuna düştüm. Bu sefer dedim ki hani şeyden buluş, online'da görüştük. Daha yüz yüze buluşmadık filan. Neyse dönüş biletime falan bile baktı böyle. Neyse tatlı bir adamdı. Sonra şey dedi. Aa dedi, Polonya'da tak, hani takılmışsın kalmışsın filan. Ben dedim ki aynen dedim, Erasmus için. Ondan sonra o da dedi ki tamam, bu adamdan zarar gelmez <laughs> dedi. Neyse şu an havalimanına vardım. Bir yavaş yavaş kendime geleyim, size neden geldim filan da anlatacağım. Unutmadan şeyi söyleyeyim. Adam şey de sordu. Dedi ki bu hani gezi için ne kadar param var dedi. Dedim ki cebimde mi yoksa banka hesabından filan. Fark etmez dedi. Ben de söyledim böyle bir, bir miktar, yani yüksek bir miktar <laughs> söyledim. Sonra iyi tamam dedi. Yani bu kadar sorguyu hiç görmemiştim daha önce. Burada hani Türk pasaportunun değerini mi görüyoruz sizce, yoksa İsveç'in özellikle bu konudaki sıkı davranışı mı? Yorumu size bırakıyorum. Daha önceden Stockholm'e gelmiş olan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de şimdi Instagram'dan sordum millete, bakalım bir öneri gelecek mi ya da burada olan varsa onlarla görüşürüz. Belki iyi olur. Evet gençler, Stockholm'e şehir merkezine varmış bulunmaktayım. Sentral e, ana tren durağında istasyonuna eşyalarımı bıraktım. E, çantamı bıraktım rahat yürüyebilmek için. Bir de böyle spor ayakkabılarımı giydim. Yağmurlu bir Stockholm günü beni karşıladı. Zaten iki saat sonra falan da hava kararacak. O yüzden zamanı iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Muhtemelen çok yanlış yerlerden geliyorum ama neyse. Evet, arabalar duruyor. Videonun başında da yazdığı gibi beş yüz İsveç kronuyla neler yapılabilir? beş yüz İsveç kronunu görüyorsunuz. Şöyle elimde.
beş yüz İsveç kronu. Bu yaklaşık olarak kırk beş euroya denk geliyor. Aslında şu ana kadar biraz harcadım. Yani gidiş dönüş toplam üç yüz krona yakın şeye verdim. Havalimanından şehre verdim. Bir de e, şeye de locker'lara da, yani dolaplara da, kilitli dolaplara da saatlik altmış dokuz kron veriyorsunuz. Şu an insanlar bana bakıyor video çektiğim için meraklı gözlerle. Şimdi şeyi bulmaya çalışıyorum. Bunların Gamla Stan dedikleri Old Town ya da Stare Miasto lehçesi. O orayı bulmaya çalışıyorum şu an. Stockholm gezimiz başlasın. Bir şey Gamla Stan'ı dolaştım. Old Town'u çok bir olayı yoktu yani. Ben size net söyleyeyim, hani Krakow'dur, Varşova'dır. E, yani Polonya'nın herhangi bir şehrinden çok çok küçük Old Town'u. E, orada bir tane böyle glögg diyorlar buna. Bundan aldım. Ondan sonra buna da kırk İsveç kronu verdim. Yani o kadar da paraları çok da değerli değilmiş açıkçası ve buranın da hani Almanya'dan falan da pahalı olduğu söyleniyor. Gamla Stan'la ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda günümüzde İsveç atıklarının yüzde doksan dokuzunu dönüştürüyormuş. Çünkü zamanında, yani bu çok başarılı bir oran. Zamanında çünkü işte söylenen bir rivayete göre atıklar birikmiş e, şehirde. Böyle bir dağ, bir atık yığını oluşmuş ve o çöp yığının üstüne bu Gamla Stan'ı kurmuşlar. O yüzden burası biraz yüksekte. Daha sonra e, atıkları artık dönüştürmeye karar vermişler. Ve şu anda artık e, adamların derdi hangi ülkenin atığını alsam da dönüştürsem. Çünkü hani makineler var, makineler boşa durmasın yani, çalışsın diye. Öyle bir ilginç bilgiyi de paylaşayım dedim. Böyle ara ara ilginç bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü bayağı bir araştırma <laughs> yaptım bu sefer. Bu arada tek başıma geldim, gördüğünüz gibi kimse yok. Buradan diğer videolarda birlikte gezdiğim arkadaşlarıma selamlar olsun.
Odamlar dehqon, men dehqon oilasida cho'ng bo'lgan, buguni suv talashib suv tutgan vaqtda.
Eylem gibi bir şey var ama anlamadım. Türk, Türkçe'ye çok yakın konuşuyor. Özbekçe gibi bir şey sanırım ya. Yoruldum gerçekten gezmekten. Şöyle çok popüler Meatballs for the People diye bir yer var. Oraya geldim. E, meşhur İsveç köftesi yemeye. Yalnız gelirken bir tık kayboldum. Şehirde, yani şehir çok büyük. üç günlük ulaşım bileti aldım. Buna da üç yüz kron mu ne verdim? Bana pahalı mı? Bana pahalı geliyor ama şehir mi pahalı yoksa Türk lirasının mı değeri yok, bunu anlayamadım. Klasik İsveç köftemi söyledim. Gelecek şimdi birazdan, bakalım tadına.
Çok çok tatlı bir yer ya. Bu arada hava kararmaya başladı ufaktan. Saat böyle üç, üçe geliyor. Hava kararmaya başladı. <laughs> beş yüz kron çoktan bitti arkadaşlar. Dediğim gibi beş yüz kron çok büyük bir şey değilmiş yani. Size İsveç hakkında böyle bir araştırma yapmıştım da birkaç e, bilgi, ilginç bilgi vereyim dedim. Fun facts. İsveç dünyanın en mutlu yedinci ülkesiymiş. Herhalde refah düzeyinden mi olsa gerek. on milyon nüfusu, Stockholm iki milyon. Ülkenin yüzde altmış üçü ormanmış. Gerçekten gelirken zaten uçakta görmüştüm böyle bayağı yeşillik her taraf. Dünyanın en güçlü beşinci pasaportuymuş. Ve bu İsveç pasaportu sayesinde yüz otuz üç tane ülkeye de vizesiz gidebiliyorsunuz. Yani bayağı güçlü. Bunun haricinde mesela kuzey ışıklarını görebiliyorsunuz İsveç'te. Ben de buradan sonra aslında İsveç'in daha kuzey bir, e, şehrine geçeceğim. Bu da diğer video. Bir gün, bir buçuk gün, neredeyse iki güne yakınlık Stockholm'deyim. Sonra Luleå diye bir şehre geçeceğim. İsveç'in meşhur markaları var. Hepimizin bildiği Ikea, H and M, bunlar İsveç'te mesela. E, Ericsson, Electrolux, araba markası Volvo yine mesela. Bunlar hep İsveç markası. Köftem geldi. İsveç köftesini ilk defa sizinle beraber tadacağım şu an. Şöyle. Hmm. Bir patatesinden de alayım. Bayağı iyi. Ikea'dan bildiğiniz İsveç köftesi ama gerçekten bayağı fark ediyor. Ikea'dakiyle alakası yok diyebilirim. İsveç'te bu anne köftesi olarak da geçiyormuş. Ama şöyle bir iddia var söylentilere göre Osmanlı'da zamanında İsveç Kralı yedinci Karl Osmanlı'dan bu tarifi öğrenip İsveç'e getirmiş diye bir bilgi var internette. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ben köftemle baş başayım. Fiyatları söylemeden de geçmeyelim. Benim yediğim böyle altı köfteli kocaman bir İsveç köftesi tabağı. Patatesiyle, köftesiyle. Şurada bir kızılcık mı deniyor buna bilmiyorum. Böyle bir meyve var. Burada da salatalık, turşusu tarzında tadında bir şey var. Bu böyle bir tabak iki yüz yirmi beş İsveç kronuna geliyor. Ama bence böyle en önerilen mekanlardan biri yani. Ben de o yüzden direkt Google'dan bulup geldim. Tavsiye ederim. Güzel. Tadı bayağı iyi. Günaydın. Günaydın.
Evet gençlik, günaydın. Güneşli bir, soğuk bir Stockholm sabahına uyandık. Burası şu anda bulunduğum yer K H T diye geçiyor. Royal Institute of, Institute of Technology diye. Burada işte arkadaşlarım vardı. Onların evinde kaldım dün gece. Hatta işte beni okulun içine falan bile soktular yani ama oraları çok çekemedim. Ee, Gabriel ve Sara vardı. Onların evinde kaldım. Bir çift e, burada okuyorlar. Şeyde endüstri mühendisliği okuyorlar onlar da. Akşam da işte onların arkadaşlarıyla falan buluştum. Herkes Swedish böyle. Bayağı ilginç şeyler öğrendim. Jag heter Onur. Onu öğrendim. Sonra Tack så mycket mesela. Tack så mycket. Bu da thank you very much demek. Çok teşekkürler demek. Bu tarz şeyler <laughs> öğrendim. Vallahi güzeldi, rahattı. Sağ olsunlar çok iyi ağırladılar beni. Sabah kalktım, duşumu aldım. Bir tek işte erken kalktık biraz. İkisinde okulu olduğu için onlar okula gelmesi gerekiyordu. Ben de işte Sara'yla beraber okula geldim. Çantamı bıraktım. Şimdi gezmeye devam edeceğim. Bugün de böyle birkaç yer daha görüp akşam uçağım var zaten. Herkes de bana bakıyor video çektiğim için. Kampüsteyim bu arada. Şu an burası kampüs. İşin ilginç tarafı burada kampüs açık böyle yani. Her, herkese açık. Hani kampüse girerken kartla girmiyorsun. Bu da herhalde hani insanlar güveniyor yani herkes birbirine. Bir tek işte binalara girerken kartla giriyorsun. Yani kampüse kartla girmiyorsun. Öyle yapmışlar. Bizdekinin tam tersi. Şimdi bir kahvaltı yeri önerdiler bana. Arkadaşlarım, oraya gidiyorum. Bu arada çok tatlı insanlar yani İsveçli. Yani dün böyle bir İsveçli beş altı kişiyle falan tanıştım. Bayağı sohbet ettim. Gerçekten böyle hepsi İngilizcesi çok iyi. Gerçekten S T'imden dolayı da olabilir bu. Çok ilgililer yani. Her konuda yardım ediyorlar bana. Her türlü bilgiyi veriyorlar. Bana kahvaltı için önerdikleri yer şöyle bir yer. Böyle okullarına yakın. Okul şu tarafta. Bana da böyle şey verdiler. Ee, daha doğrusu aldım böyle sandviçle portakal suyu gibi bir şey. Meyve suyu aldım. Onları yiyeceğim kahvaltı olarak. yirmi beş İsveç kronu çok iyi yani. Bedava gibi bir şey yani. Şu ana kadar harcadığım parayla kıyasladığımda bedava gibi bir şey gerçekten. Tam öğrenciler için kahvaltılık bir seçenek yapmışlar. Abi bir de şeyi eklemeden geçemeyeceğim ya. Ya ben gerçekten buraya gelmem ne kadar, bizim ne kadar yozlaştığımızı falan fark etmeye başladım. Adam yani normalde öğrencilere özel bir indirim var yani bu şeyde, sandviçte. Ha, çok büyük bir indirim değildi büyük ihtimal ama sonuçta öğrencilere özel. Ve bana sadece dedi ki sen öğrenci misin dedi. Evet dedim. Hani hiç kartımı sormadı. Hangi okulun öğrencisisin falan. Hiç böyle ya sen değişik bir tipe benziyorsun falan. Hiç öyle bir muhabbet olmadı yani. Adam direkt güvendi bana. Böyle. Bunu söylemek istedim.
Şehrin bir de böyle bir tamamen metropol kısmı var. Orayı da göstereyim size. İşte H and M. <laughs> Fiyatlara bakacağım bir ara. Şey olur da Stockholm'e gelirseniz sakın hani Türk kafasıyla e, bilet almamazlık etmeyin. Bizdeki gibi ya metroya girerken kart basıyorsunuz ya da bu tarz, mesela tramvaydayım şu an. Tramvayda direkt tek tek herkesin kartını basıp okutuyorlar böyle. Görevli gelip herkese okutuyor yani, haberiniz olsun. Sakın öyle bir şey yapmayın yani. Hiç değmez. Üzülürsünüz yani, tatiliniz zehir olur. Ormana geldim. Bir Djurgården diye bir yere geldim ama hani daha egzantrik bir şeyler bekliyordum, böyle doğa, yeş-, değişik renkler falan ama düz orman yani, hatta kötü bir orman yani <laughs> biraz çirkin bir orman. Biraz kardan dolayı da sanırım çamur falan olmuş ama güzel yani. Buradan buranın sonu bir yere açılıyormuş da onu merak ederek geldim aslında. Instagram'da bir tane kızdan gördüm. Yani şu ana kadar çok gelmeye değmez gibi <laughs> duruyor yani. Şu şekil yerler. Hani ortam böyle. Vazgeçtim, gelin ya. Sonu acayip değişik bir yere açıldı. Bakın şöyle.
Güzel bir yere oturdum. Bakın şeyim, mumum var yanımda. Kameram şarjı geri dönmeye karar verdi. Fika yapıyorum arkadaşlar. Hızlıca fikanın ne olduğunu anlatayım size. Fika şu demek. Bir yudum kahvenizden alıyorsunuz. Oh. Ondan sonra bir parça da tatlınızdan alıyorsunuz şöyle. Hı. İsveç'te buna fika deniyor. Ve gerçekten çok önemli bir kültür onlar için. Günde bunu okulda veya iş yerinde günde iki defa yapıyorlar. Eğer katılmazsanız da kaba sayılıyorsunuz yani. Öyleymiş. Ben bunu İsveçli bir arkadaşa sordum ama çok doğru değil dedi. Hani kaba olayına. Ama gerçekten çok önemli bir kültür. Hani onun için bir rahatlama, dinlenme, sosyallik e, bahane oluyor. Çünkü zaten soğuk kış aylarında adamlar zaten evden çıkmıyor. Fika sayesinde böyle sosyalleşme imkanı buluyorlar. Çok iyi bence. Tatlıyı da beğendim bu arada. Şu tatlıyla kahveye ikisine yüz beş İsveç kronu verdim. Güzel. Fika'yı mutlaka deneyin. Bence İstanbul'da herkesin Fika'ya ihtiyacı var. Herkes çok gergin Türkiye'de, İstanbul'da. Bence biz bu kültürü biz kendimize adapte edebiliriz ya. Ben öyle düşünüyorum. Buradan tavsiyemdir yani, bütün yetkililere sesleniyorum. Fika'yı İstanbul'a getirelim kardeşim. Nedir bu yani? Nedir bir fika yani, anladın mı? Bize iş yaptırıyorlar burada arkadaşlar. Burada alıyorsunuz. Dishes diyor. Şuraya. Şuraya böyle bırakmanız gerekiyor. Ben de bırakayım. Kameramın arada şarjı gidip geliyor. Bir tane iPhone şey Apple mağazasına girdim. Daha doğrusu Apple Reseller mağazası. iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt on beş bin kron, yani yaklaşık bin üç yüz euro. bin üç yüz yetmiş euro. iPhone on dört Pro Max'te on altı bin beş yüz kron. Onu da siz hesaplayın artık. Sudan ucuz. Sudan ucuz fiyatlar. Oraya gitmişken neden almıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Param yok. <laughs> Güzel bir cevap. <laughs> Değişik bir yere geldim. Öst, muhtemelen yanlış okuyacağım ama Östermalm Saluhall diye bir yere geldim. bin sekiz yüz seksen sekiz yılından beri burası açıkmış ve yemek yiyebileceğiniz gibi aynı zamanda eve götürmek için tütsülenmiş balık, kurutulmuş et, deniz ürünleri ve şarküteri ürünleri bulabiliyorsunuz. Ee, ilginç bir yer. Soğuk deniz mahsullerinin çok önemli bir merkeziymiş. Çok hoş bir ortam. Böyle meyve sebze falan da var. Yani böyle bir şey gibi, pazar yeri gibi. Ama büyük bir pazar yeri.
Evet arkadaşlar, İsveç'te ders böyle oluyor. Bakın ders işleniyor şu an içeride. Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Bakın işte arkamda görmüş olduğunuz Stockholm'un e, meşhur metro durakları. Gerçekten sanat eseri. Her biri birer sanat eseri. Ben bir tanesine gelebildim. Bakın burası gelmek isteyenler için Stadion diye yazılıyor. Stadion sanırım öyle bir şey. O durak böyle rengarenk. Şimdi havalimanına gideceğim. Üniversitedeki öğrenci kulübü gibi bir oda var böyle. Efsane bir yer bu arada. Yani öğrencilere bildiğin bir tane oda ayırmış okul. Gerçekten çok şanslılar. İstediklerini yapabiliyor odada. Çalışabiliyorlar, partileyebiliyorlar. Ben de tam çıkarken çantamı al- tam aldım çıkıyorum böyle. Bu akşam da parti varmış orada. Tam çıkarken <laughs> böyle dört beş tane arka arkaya böyle sarışın İsveç'te güzel kız girdi. <laughs> Yani dedim ki şansıma kalsam fena olmayabilirdi partide. Sağlık olsun diyelim. Ee, gidiyoruz. Yolcu yolunda gerek. Evet. Bu arada bütün gündür bir tane Reels çekiyorum. Yurt dışına geldik ne oldu şimdi diye. Bayağı emek harcadım. Instagram'da paylaştım. Ee, şuraya Instagram hesabımı koydum. Ona da bir girip bakın. Gerçekten güzel bir Reels olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar Arlanda Havalimanı cidden manyak büyük. Yani bir İstanbul Havalimanı olmasın ama çok büyükmüş. Yani ben onu, siz onu bir buçuk saat yapın bence. İlk seferde bulamadım gate'i. İkinci seferde buldum sanırım artık. Oraya doğru gidiyorum.
Vi förbereder nu kabinen inför start. Följ säkerhetsläget på din.
Evet dostlar, sonunda vardım. Yani bugün bir zor bir gün oldu gerçekten benim için. Ama bakın vardım ve her taraf bembeyaz. Luleå Havalimanı'ndayım. Küçük bir havalimanı zaten. Bakın otobüsüm bu. Şöyle ortam. Kar yağıyor. Güzel ya. Çok aşırı soğuk değil ama galiba soğuğa alıştım burada yani birkaç, iki günde. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, şu ışığa geleyim. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Video ile alakalı yorumlarınızı, sorularınızı aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.